Selamünaleyküm.
Aleykümselam ana.
Mübarek abim, tanıyalım sizleri.
Ben Urfalıyım. Urfa'nın merkezindenim.
Öyle mi?
He.
Burada ne işin?
Burada yeğenim öğretmen. Onu ziyarete geldim.
Adı nedir?
Adı Mustafa Naci Gerger. Soy ismi Gerger.
Gerger.
He. Gerger.
Gerger burada yabancı dil branşında.
Evet, yabancı dil öğretmeni kendisi.
Kaç yıldır Ünye'mize iştirak ediyorsun?
Hemen hemen on bir senedir burada.
Öyle mi?
He.
Camimize ne kadar zamandır böyle uğruyorsun? Her sene gelir misiniz?
Ben her geldiğimde uğrarım yani.
Öyle mi? Maşallah.
Namazı burada kılırım. Bir tane.
Yaşımız kaçtır aynı zamanda?
Yaşımı söyleyemem.
Söyleme, tamam, o da ayrı oldu.
Pis nefes, pis nefesten korkarım.
<laughs> Nazar değmiyorsun o zaman.
Nazardan da gel. He.
İsmimiz, soy ismimiz nedir? Tekrar.
Yılmaz Öztop. Yılmaz Öztop.
Yılmaz Öztop amca.
Öztop.
Aslen Urfalıyım dediniz.
Evet, Urfa'da.
Ya Urfa'da aşiret de çok oluyor ya.
Aşiret var.
Bir bağlantınız var mı aynı zamanda?
Ben iki, bizimkiler, bizimkiler Nişi'i diyorlar. Naim yani, Nişi'i.
Şii Naim aşireti değil mi?
Yani Nişi'i Naim diyorlar. Nişi'i Naim.
Naim, az önce öyle konuşmuştuk.
En başta Nişi'i diyorlar, Naim yani.
Genelde Peygamber Efendimizin soyundan Seyyid Şerif olarak devam ediyor. Sizde de var mı öyle bir bağlantı?
Var ha.
Hangi bölümünden geliyorsunuz?
Bizimki Hazreti Hüseyin Efendimiz, ben e, oradan geliyor.
Seyyid.
Bizimki Seyit, ha, ona Seyit diyorlar.
Yani Seyyid mi deniliyor ona? Seyyid değil mi?
Ha.
Allah inşallah ona layık nesiller eylesin.
Amin, amin, amin.
Gençlere, topluma, vatana, milletine, milletimize ne demek istersiniz?
Ya Allah bu gençlerimize yardım etsin. Allah gençlere akıl, fikir, zeka versin. Allah Türkiye'mizi de var etsin.
Amin.
Türkiye'mizin e, düşmanlarını da yok etsin. İç ve dış düşmanlarını yok etsin.
Amin. Öncelikle ıslah eylesin. Islahı mümkün değilse
İsrail'e iç ve dış düşmanlar.
Allah razı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ettim Yılmaz amca.
Şey değil hocam.
Bu da sizden hatıra kalsın.
Sağ ol hocam.
Sağ olasın.